Şanlıurfa'da mücadele başlıyor. İzzet kullanıyor. Topla buluşan Abdülaziz çok süratli, sıyrıldı rakibinden. Ceza sahasına baktı. Ortası Hüseyin, kafa vuruşu ve gol! Sağ kanattan çok iyi orta. Ve Hüseyin Kala doğru noktada ve takımını 1-0 öne geçiriyor. Şimdi Batuhan Karadeniz. Karşı atak şansı Şanlıurfaspor adına. Batuhan'ın pası, Halil topla buluştu. Sağ tarafta boşluk var. Şimdi Abdülaziz karşı karşıya. Abdülaziz çalımladı kaleciyi. Vuruşunu yaptı ve top ağlarda. Abdülaziz'in golüyle Şanlıurfaspor iki farklı üstünlüğü yakalıyor. Oyuna sonradan giren iki futbolcu, birisi Batuhan Karadeniz, diğeri Halil Köçer ve Şanlıurfaspor. Bu iki futbolcunun sürüklediği kontra atak sonrasında golü Abdülaziz Solmaz'la buluyor. Erdoğan. Erdoğan'ın pası yerini bulmadı. Şimdi Hüseyin Kala topla buluşuyor. Batuhan top istedi ona doğru. Batuhan topu aldı. Batuhan ceza sahası. Batuhan vurdu ve gol! 3-0. Batuhan Karadeniz. 88. dakika. Karşı tribünlerde adeta bütünleşiyor sevgili seyirciler. İşte Batuhan Karadeniz'in golü bir kez daha görüntüde. Maç sona eriyor. Şanlıurfaspor 3 puanı 3 golle alıyor. Maçın sonucu Şanlıurfaspor 3, Altınordu 0.